Yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Serimizin adı e, e, Batak. E, evet, Batak serisi ilk bölümüyle karşınızdayım. Bu arada e, videoyu beğenerek Batak serisi devamlı sağlayabilirsiniz. Her neyse, şimdi oyunumuza başlayalım. Öncelikle e, altı tane karo var. E, alt ben e, beş diyorum. Kozuk karoyu seçiyorum. dokuz atayım. Hatta biraz sesini açayım, tamam. Başka e, şimdi sizinle biraz konuşmak istiyorum. E, bu arada şey e, dışarısı biraz esiyor da, biraz estiği için kapı gıcır diyor. E, yağlanması gerek kapının. Bir. Evet, şunların e, kupaları bitti zaten, benim de kupam bitti. E, şimdi sekiz atalım. Tamam, bir puan daha aldık. E, başka evet, şey de e, kapının acilen yağlanması gerek olduğunu söyle-, söylemiştim. Muhtemelen yakında falan yağ-, yağlanır diye düşünüyorum zaten. Başka söylemek istediğim şeyler şunlar. Evet, biliyorum, farkındayım. Bayağıdır video çekmiyordum. Evet, bu arada beş, beş oldu bu arada. Evet, e, bayağıdır video çekmiyordum. Heh, şimdi reklam çıktı, reklamı kapatayım. E, bayağıdır video çekmiyordum. İşte video çekmeyi gerçekten çok özledim. Ee, ama merak etmeyin, sonunda geri döndüm ve u-, uzun bir süre sonra tekrardan video çekiyorum bu arada. Şimdi, e, ikinci eldeyiz. E, yedi tane beş, pardon beş tane var. Bir tane as var ama ben yine de beş demek istiyorum çünkü şey as, as diyorum. Karo çıkabilir vallahi koz olarak. Ben mecbur beş diyorum. Kozu kupa seçiyorum. Asla öncelikle bir puanı alalım. Şuradan da biraz da şey yapalım. Tamam, şimdi bunun maçası bitti. Yani zaten ee, onlar zaten benim ee, karo olmadı zaten atladılar zaten ona göre. Bak mesela şurada kupa yok. Pardon, sinek yokmuş onda. Bir puan daha aldık, güzel. Ee, şuraları falan bitireyim. Ee, başka geç, burada aşağı yukarı bir ay önce falan duyuru yapmıştım. Ee, bir süre video gelmeyecek diye. Belki şöyle bir şey yaparım belki. Ee, mobil oyun, oyunlar çekerim belki. Ee, sevdiğim böyle mobil oyunların belki e, videolarını falan çekerim diye düşünüyorum zaten. Aynı Batak gibi.
Evet, beş oldu. Ee, bu altı. Yanlış hatırlıyorsam bunu, evet. on bir puanla liderliğimiz sürüyor. Üçüncü ele geçtik. Şimdi burada beş tane var. Başka kod seçimesi istemiyorum. Ben yine beş demek istiyorum. Ee, kozu yine, e, kupa seçiyorum. Asla başlayalım. Evet. Zaten bir tane maça vardı zaten. Maça seçilebilirdi. Maça seçilmesin diye böyle bir şey yaptım. İki oldu. Başka şimdi öncelikle, e, bilgisayarla alakalı birkaç şey söylemek istiyorum. Daha bilgisayarım hala tamir olmadı. Ama merak etmeyin, çok yakında zaten tamir olacak zaten. E, e, muhtemelen, e, biraz daha sonra falan, e, tamir olur diye düşünüyorum zaten bilgisayarım. Evet. Evet, güzel gitti oradan. Evet, yine bir beş daha yaptık. on altı puan olduk. Şimdi dördüncü ele geçelim. Yine beş, beşi garantilemek istiyorum. Ben yine beş seçiyorum. Ben yine kodu karo seçiyorum. Ee, asla başlayalım. Şunu atalım. Evet. Evet. Evet, şimdi tüm siyahları attım bu arada. Şurada bir iki, iki puan daha almak istiyorum. Tamam. Evet. Ee, son ele... Evet, yine beş daha yaptık. yirmi bir puan yaptık. Hmm. Değişik deste geldi. Ben pas diyeceğim. Bir tane asım var zaten. Şimdi neyi seçeceğim? Ha, bunda herhalde, e, kazanamayabilir çünkü şey, e, ben de ş-, çünkü onda şey yok, kupa yok.
Ee, başka size e, söylemek istediğim şeyler şunlar. Ee, ben e, yakında e, yeni bir bilgisayar almayı düşünüyorum. E, bu tür şey, al, bir şey alırım diye düşünüyorum. Masaüstü almayı düşünüyorum. İşte monitör, kasa. Onları zaten e, onunla alakalı e, bilgiler falan veririm zaten yakında. Masaüstü e, almayı düşünüyorum çünkü şey e, diz laptoplar bildiği gibi çok pahalı zaten. E, çok pahalı olduğu için de almak da imkansız hale geliyor. Neredeyse imkansız. Herhalde olmadı galiba. Bakalım. Evet, ha yapma ya. Bir puanla kaçtı ya. Maalesef yapacak bir şey yok. Başka söylemek istediğim şeyler şunlar. Ben muhtemelen masaüstü almayı düşünüyorum. İşte yeni bilgisayar. Ee, e, yanlış söylüyorum, işte masa, monitör lazım, kasa lazım, klavye lazım, mouse lazım, hoparlör lazım. Başka mousepad de almayı düşünüyorum. Onları zaten e, söylerim zaten yakın zamanda falan. Her neyse, e, daha fazla lafı uzatmaya gerek yok. E, bugünkü Batak videosu bu kadardı. Serinin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.